Ararım.
MasterChef'te kaşık alan isimler kimlerdir?
En azından sayı verir misin?
dokuz.
Ne?
Al sen yaza dur, ben düşüneyim o sırada.
Bitirdi.
Ver sen de bana ver.
Al kalem.
Heh.
Yok sen bitirdin.
Hayır, ona verdim kalemi.
Hayır bitirdin.
Düşüneceğim dedim.
Yazamazsın.
Düşüneceğim dedim ya.
Bitmişti süre. Ben Soykan'ı bekliyorum.
Oğlum ben de geçiriyor şu an ya.
Kazananın adı neydi ya?
Kızıl sakal, Barbo.
Başla abi. Kızıl Sakal diye bir isim yok.
Seni ne demek yok ya?
Ben isim sordum.
Yok.
Var mı Kızıl Sakal diye?
Bence de yok.
Eren.
Yok.
Eren yazsaydın.
Tokatlı adam ya.
Eren yazsaydın.
Eyvallah ya bu arada sağ ol.
Açık
Sağ ol kuzen.
Barbo diye bir isim yok.
ateşli bu adam. Barbaros o ya.
Barbaros yazsaydın.
Oğlum ama Barbo denir ona.
O barbunya.
Hayır.
Kızıl Sakal yazmıştım. Az önce Eren olduğunu öğrenip onu ekledim. Ama almamış galiba zaten.
Aldı.
Eren aldı.
O zaman kazandım.
<laughs>
Esra.
Eren yazdığı için aldı.
Evet.
Esra abla alamamış.
Haksızlık diye yorumladım. Alıyorum. Ben ben tekimi atıyorum.
Efendim?
Almalıydı.
Kadın şampiyon.
Almalıydı.
Almalıydı.
Tek attım.
Esra neyin şampiyonu ya?
MasterChef All Star'ın şampiyonu oldu kadın.
Esra'ya da. Sergen.
Sergen aldı.
İyi bir, iki, üç, dört, beş tikim var.
yüz elli beş aradı yemin ederim.
Kim arıyorsun?
Abi şikayet edeceğim ya.
Kapatın.
Hayır abi, böyle bir şey olabilir mi bu?
Cezası var. Hayır kapat. Lütfen.
Soykancım.
Haksızlık artık bu ya.
Lütfen kapat.
Soykancım her doğru puanın için yüz elli beş puan al.
Yanlış oldu.